Maneviyatı edinmek için kitaplar, rehber ve dostlarla çalışmak gerekiyorsa, Adem kaynak kitaplar olmadan maneviyatı nasıl edinmiştir?
Hı.
Kaynaklardan hiç haberdar olmayan insanlar maneviyatı edinebilir mi?
Evet, şöyle düşünmemiz lazım. İnsanoğlunda gördüğümüz şey nesilden nesile gelişimde ne? Giderek artan egoizm, öyle değil mi? Adem insanoğlunun, yani insanoğlu derken hayvansal seviyede et kemik iki ayak üzerinde yürüyen Adem'den bahsetmiyoruz. Adem bayağılık seviyesi ta binlerce yıl öncesinden, 6000 yıl önce kadar diyelim hadi. Bayağılık seviyesi en saf olan adam ve kalbinde kalpteki nokta uyanıyor. Şimdi biz de o kadar saflıkta kalpteki noktamız uyansaydı ve hayatımızın manası ne, bizi kim yarattı diye böyle bir arayışa girseydik maneviyatı çok çabuk edinirdik. Çünkü bayağılığımız az. Ama aşmam gereken bayağılık az. Ama nesiller geliştikçe ne oluyor? İnsanoğlunun alma arzusu, kendisi için alma arzusu giderek artıyor, öyle değil mi? Giderek arttıkça bizim neye ihtiyacımız oluyor? Kendimizi daha çok anlayabilmeye. Bununla ne yapacağımızı oturup çalışmaya. Bak o yüzden bilim gelişiyor. Öyle değil mi? Bilim, teknoloji, biraz önce arkadaşlar dediği gibi kültür, eğitim, sanat, bunların hepsi gelişiyor. Niye? Çünkü artan bayağılığımız var. Artan bayağılığımızla birlikte anlamak, idrak etmenin ihtiyacı da artıyor. Kabımız büyüyor. O yüzden Adem saflığından dolayı edinen birisi. Daha önceki nesillerdeki insanlar doğaya daha yakındı. O yüzden doğanın kanunlarıyla birlikte yaşıyorlardı. Bir ahenkleri vardı, anlatabildim mi? Ama biz bayağılığımız arttıkça ne oldu? Doğadan da uzaklaştık. Öyle değil mi? Biz Babil'deki tarım devrimine kadar herkes yani neydi? Eller açık havaya bakıyordu. Yağmur yağdı yağdı, yağmadı yağmadı, anladın mı? Hepimiz daha saftık. Bizim zamanımızda o şekilde mümkün değil. Aynı adam değiliz. O yüzden saf kablarda Adem'inki gibi daha büyük ışıklar ifşa olur. Biz gariban kablardayız. En alt seviye. O yüzden alacağımız ışıklar en, en, en az ışıklar. O yüzden 21. yüzyılda da ne hissediyoruz? Hayatta sadece böyle ufak tefek hazları hissediyoruz. Ne değil mi? Hani yediğimizden, içtiğimizden, o bunun tadı ne güzelmiş deyip salla geç. Fazla haz yok. Az ışık alıyoruz. Bayağılık çok. Ama o bayağılığa endeksli olarak ters ilişki var ışık ve kablar arasında. Öteki taraftan bayağı arzular çok daha az ışık alıyorlar. Ama kablar bayağı olmadan büyük ışıkları çekemiyorsun. O yüzden Adem'in durumu ve bizim durumumuz farklı.